Hatay Büyükşehir Belediyesi altı Şubat depreminde vefat eden personellerinin her birinin adına aileleriyle birlikte bir fidan dikimi gerçekleştirdi.
Tüm deprem şehitlerimiz anısına saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bugün burada altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız büyük felakette kaybettiğimiz değerli çalışma arkadaşlarımızı Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin fedakar personelini anmak ve onların aziz hatıralarını yaşatmak için bir araya geldik. Acımız hala taze, kaybımız hala derin. Ama bugün yasımızı umuda dönüştürmek için bir adım atıyoruz. Bugün burada dikeceğimiz her bir fidan, kaybettiğimiz sevdiklerimizin adını sonsuza dek bu topraklarda yaşatacak birer simge olacaktır. Onlar bu şehre hizmet eden, bu topraklar için çalışan, halkımıza umut olan insanlardı. Şimdi onların anısını yeşeren fidanlarla, büyüyen ağaçlarla, yaşamın ta kendisiyle onurlandırıyoruz. Deprem bizden sadece binaları değil, dostlarımızı, komşularımızı, ailelerimizi aldı. Ama biz dayanışmamızla, sevgimizle birlikte ayağa kalkma gücümüzle var olmaya devam edeceğiz. Bugün burada toprakla buluşturacağımız her fidan, yeşerdikçe bize dostlarımızı hatırlatacak, rüzgarda hışırdayan her yaprak onların sesini kulağımıza fısıldayacak. Bu anlamlı etkinlikte bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyor. Kaybettiğimiz tüm canlarımızı bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. altı Şubat depreminde hayatlarını kaybeden, şehit olan Hatay Büyükşehir Belediye personellerinin de ruhlarına hediye eyledik tarafımızdan vasıyla ya Rabbi. El Fatiha. Allah kabul eylesin.
Bugün bizim için hem çok önemli hem çok buruk bir gün. Çok üzgünüz. Personel arkadaşlarımızı kaybettik. Bir tür onların anısına ağaç dikmek gerçekten bizi yani buruk da olsa mutlu etti. Elimizden geldikçe anıyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Park Bahçe Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı'nda ben görevliyim ama böyle bir etkinliğin de bizden çıkması ayrıca mutlu etti bizi. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Saygıyla anıyoruz.
Acımız çok büyük, tarifi yok. Ama bugün için bizi unutmadıkları, evlatlarımızı unutmadıkları için çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza, emeği geçen herkese.
Çok üzgünüz. Çok güzel bir proje düzenlemişler. Bir nebze de olsun onlar adına ekilen fidanlara baktıkça acımız bitmeyecek ama onları unutmadığımızı, unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı hatırlatmak için güzel bir proje olmuş. Emeğine sağlık. Destek olanların. Ya acımız çok büyük, diyecek bir şey bulamıyorum.